Merhabalar, Sally'nin Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün Türk pilavı ile tavuk yapıyorum. Bunun için dört yüz gram tavuk göğsü, üç bardak pirinç, yarım bardak şehriye, yani ince makarnalardan, otuz gram tereyağı, elli mililitre sıvı yağ ve tuz gerekiyor. Bu tarifi çok basit ve kolay olduğu için seçtim. Tadı da bayağı güzel. Hızlı yapılabiliyor ve ben de bu tarifi büyük annemden biliyorum. Ve bana hep bundan yaptığı için.
Immer für mich gemacht hat.
Ve şimdi de kendim deniyorum. Buradaki pirincimi ve kasemi alıyorum.
Reis, Schüssel hier
Ve pirinci buna dolduruyorum.
hier rein.
Sonra tuzunu ekliyorum.
Zu,
Yaklaşık üç yemek kaşığı kadar. Pirincin nişastası çıksın diye. Ve şimdi de pirinci ıslatmak için biraz kaynar su döküyorum. Şimdi beş dakika, yani yaklaşık beş dakika kadar bekleteceğim. Ve bu sırada diğer malzemelerimi hazırlayacağım. Şimdi tavuklarımı doğruyorum. Ben küp küp doğruyorum.
Das jetzt in Würfel
Böyle yemesi de daha kolay oluyor.
zum Essen,
Bazıları şerit şeklinde doğruyor.
aber
Ama bence küp küp doğraması daha kolay. Doğrarken dikkatli olmak gerekiyor. Çünkü ciddi şekilde yaralanabilirsiniz. Ve bunun olmasını istemeyiz. Bu arada ben eti dışından değil, içten kesmeyi daha kolay buluyorum. Aynı biberdeki gibi. Dışından kesmek çok rahat olmuyor. Yani kabuğunun olduğu taraftan. İç tarafından kesmek daha kolay oluyor.
schneiden.
Ben hemen ellerimi yıkamaya gidip geliyorum. Bunu beş dakika beklettim.
Lassen.
Ve burada çıkan nişasta da gözüküyor. Ve artık pirinci yıkama zamanı geldi.
Su berrak olana kadar pirinci yıkadım ve sonra bu ölçü bardağına doldurdum. Şimdi bu tavaya, yani bu tencereye sıvı yağımı koyuyorum. Ve sonra şehriyelerimi ekliyorum. İyice renk alana kadar kavuruyorum ve ara ara karıştırıyorum ki yanmasın. Ağzımıza yanık tadı gelmesini istemeyiz. Of, çok iyi oluyor. Dün bunu, dün tam bir hayal kırıklığıydı. Bu sefer çok daha iyi oluyor. Uzman destekle. Gel istersen. Kameraya gelsene be.
<laughs> Merhaba. İyi görünüyor.
Evet, değil mi?
Hı hı. Sonra ne yapıyorsun?
Sonra pirinci ekliyorum. Bu arada bu Türk pirinci.
Hı hı.
Bunu Türk marketinde ya da Türk bakkalında bulabilirsiniz. Değil mi?
Evet. Ama artık normal marketlerde de var.
Süpermarketlerde.
Süpermarketlerde evet.
Of, çok güzel kokuyor.
Evet. Bu pirincin özelliği bu.
Evet, kokusu böyle oluyor.
Baksana. Yani mutlaka deneyin, tadı inanılmaz.
Hı hı. Bir de farklı. Alman pirinci çok yağlı değil. Ve bence pek tadı yok.
Evet. Böyle diyebilir miyiz? Evet, değil mi?
Evet.
Bizimkilerde genelde biraz daha fazla sıvı yağ <laughs> oluyor.
<laughs>
Her şey yağlı ama böyle lezzetli oluyor işte.
Ve tereyağı. Aklıma ne geldi?
Tereyağı. Evet, baksana.
Evet ama onu en son koyacağım.
Evet.
Ve ben genelde suyunu içiyorum. Yani pilav yaptığımızda. Üzerindeki suyu içiyorum hep. Evet, çok seviyorum.
Gerçekten mi? Ama o nişasta.
Evet ama üzerindeki suyla kaynadığında onu kastediyorum.
Gerçekten mi? Onu mu içiyorsun?
Evet, onu içiyorum. Şey yani az sonra üzerinden biraz alacağım.
Henüz denemedim. Belki bir gün denerim.
Yani.
Sen devam et.
Evet, sanırım oluyor değil mi? Daha kavurmam gerekiyor mu?
Hı hı. Yok, yeterli.
Tamam. Tolga abi yanmadan gelip bana yardım edebilir misin kısaca?
Evet. Oo, ben şunu dökeyim. Hmm.
Uf.
Dibini her zaman sıyırıyoruz. Bunu kim yapıyor?
Neyi?
Dibini sıyırmayı.
Ben değil. Anne.
Anne.
<laughs>
<laughs>
Büyük annemizinkine benziyor. Oo. Ve şimdi bir de tereyağını ekleyeceğiz.
Vay canına. <laughs>
Ay. Kimse görmedi.
Kimse görmedi.
Kayda da geçmedi.
Şimdi pirinci iki dakika kavuruyorum ve sonra kaynayan suyla söndürüyorum.
Ne kadar su koyman gerektiğini biliyor musun? Pirincin üzerini yaklaşık bir santim kadar geçmeli.
Evet. Hmm, sanırım tam bir su ölçüsü yok, değil mi?
Pirinci yaklaşık bir santim kadar geçmeli.
Ama pirincin üzerini bir santim geçecek kadar su yeterli olur diyelim. Tolga abi bana yardım eder misin? Bir daha.
Hemen geldim. Suyu mu dökeyim?
Evet.
Dur der misin?
Hı hı, yeter değil mi?
Evet, yeterli.
Evet.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Daha önce hiç pilav yapmadım. <laughs> Annem hep yapardı ama ben hiç pilav yapmadım. Bir kere Sally'nin bir videosunu izledim. Ama o kadar. Hiç yapmadım. <laughs>
<sighs> Birazcık tuz ekleyeceğim.
Annesi gibi.
Annesi gibi tam ben söyleyecektim. <laughs>
Niye annem gibi?
Çünkü annen de yapmayı seviyor.
Üzerinde kapağıyla yirmi dakika pişmeye bırakıyoruz. Değil mi?
Kulağa iyi geliyor.
Evet. Ama ondan önce üzerinden biraz alacağım.
<laughs>
Çok lezzetli. Şimdi tavukları pişireceğim. Bunun için ilk olarak tavama zeytinyağı dökeceğim. Evet, ocağın altını açtım. Ah, sıcak, çok sıcak. Ellerimi yaktım. Neyse, tavukları ekliyorum. Hepsini döküyorum. Ve şimdi biraz kızartıyorum. Ocağımı orta ateşte açtım. Tavuğun içi pişti. Ve biraz daha kavrulmaya bırakacağım. Ve seksen mililitre ılık su ekleyeceğim. Evet. Ve şimdi altını biraz daha açıyorum. Şimdi iki üç dakika kadar daha pişireceğim. Tavuğum hazır. Gerçi yok. Kırmızı toz biber, tuz ve karabiberlerle biraz tatlandıracağım.
Evet, şimdi tavuğumun tadına bir bakayım. Hmm. Çok lezzetli. Bir de pilavıma bakayım. Kokusu güzel. Pilavın da hazır olduğunu gördük. Hala parlak gözüküyor. Hmm, ama bu yağ yüzünden. Çünkü yağı bol olunca lezzetli oluyor. Öyle diyeyim. <laughs> Ve tereyağı. Şimdi biraz demlenmeye bırakacağım. Ve bu arada yoğurdumu hazırlayacağım. Hmm, şimdi yoğurdumu hazırlıyorum. Burada Gazi'nin doğal yoğurdu var. <laughs> dört yüz gram yoğurt, bir avuç kadar maydanoz ve bir el kadar dereotu, birazcık tuz ve karabiber. Tüm malzemeleri bu kaba koyacağım. O şekilde daha kolay olur. Şimdi maydanozları doğruyorum. Uzman yardımıyla maydanozları kıymayı başardım. Ve şimdi bunları kabımın içine koyacağım. Evet, şimdi güzelce karıştırıyoruz. Evet, son olarak tuz ve karabiberle tatlandırıyorum. <laughs> Hayır, onun bir tanesi bir euro otuz dokuz sent.
Bunu içebilir miyim?
Harçlık bile almıyorum.
Öyle mi? Peki.
Teşekkürler.
Evet, karabiberi de ekliyorum. Bitti. Ben karabiber sevmiyorum. Evet ve artık sunumumu hazırlıyorum. Pilavımı küçük bir kaseye dolduruyorum. Ağzına kadar. Şimdi pilavı birazcık bastırıyorum. Tamam. Bir, iki, üç. Şans benimle olsun. Bu kumdan kale yapmak gibi şu an. Wow. Tamam, iyi böyle. Şimdi tavuğu da koyalım. Böyle iyi değil mi? Biraz daha maydanoz var mı? Evet. Şimdi üzerine de biraz yoğurt koyacağım. Zara fotoğrafları çekecek ve ardından artık yiyebileceğiz. Artık iki görünümün tadım yapma zamanı. Sağımda
<laughs>
Tolga abi ve solumda Aldin. <laughs> Teşekkürler.
İyi görünüyor. Kaşığı verir misin? Hmm. Ne dersin, tadı güzel midir?
Güzeldir.
Sen yaptıysan kesin güzeldir.
Hı hı.
Hı hı. Tadı çok iyi.
Teşekkürler.
Bence de.
<laughs> Gülmem gerekiyor. Evet, tamam. <laughs> Aa, bekle. Gülme krizi geldi. Birçok lezzetli tarifle birlikte bu tarifi de Sally Blog D'de bulabilirsiniz.
Güle güle.
Görüşürüz.
Görüşürüz.